Bu gece gel benim ol diyemem. Sana ben aşkımı söyleyemem. Utanırım beni öp diyemem. Ele güne sorma beni. Yaralama vurma beni. Hani o tatlı gönül çiçeğim, hani kanatlı beyaz meleğim. Bu gece zevki sefa edelim. Şerefine vur kadehi. Meze yapıp harca beni. Karabiberim vur kadehlere, hadi içelim. İçelim her gece zevki sefa. Doldu gönlüme, hadi içelim. Acıların yerine. Karabiberim vur kadehlere, hadi içelim. İçelim her gece zevki sefa. Doldu gönlüme, hadi içelim. Acıların yerine.
Ball, you've got to say. I'm Derek Ray. Passing it through.
Bas gaza, bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza.
Well, that's the end of that for now. Must score.
Kim tutar seni bas gaza, yollar seni hiç durma.
There it is, and just the ideal start.
Ah hadi uçur beni bul, bana ne bana ne. Seni seven kalbim sana deli oluyor anlasana. Sana dayanamıyorum, inan ki sensiz mutlu olamıyorum.
Well, he went strongly into the challenge, and the result is a throw-in. This attack looks highly promising.
Ah le yar yar, yine başımda sevdan.
Ekuban.
Ah le yar yar, geceler kara zindan.
Ozan Tufan. Murawski. Is this the moment?
Ah le yar yar, bir parçacık canım kaldı, onu da sen.
Priority was to hang on to the ball, which he did.
Ah! <clears throat> Öyle dudak büküp hor gözle bakma, bırak küçük dağlar yerinde dursun.
Possession lost, intercepted. Can they get in behind them?
Çoktan unuturdum ben seni çoktan.
Possession changes hands, the interception there.
Ah bu şarkıları Gözü kör olsun.
Crossing Cleared away comprehensively.
Çoktan ah bu şarkıların gözü kör olsun.
Shortage of space. And he's broken free. And it's gone in. Just what the doctor ordered. Things looking very bright for them now with this buffer.
Güzel sen güzelsin, yok mu benzerin?
Well, here it is again. You're trained from a young age to get in those sort of positions and never in any real doubt he finished that cool and composed.
Goncadır ilk hali bütün güllerin.
It's going their way, 2-0.
Aklımda kalmazdı yüzün elleri. Ah bu şarkıların
Lobjanidze. Not much defensive cover there on the flank.
gözü kör olsun.
Will he play it in? Towards that far post.
Ah ah. Ah ulan!
Maintain possession.
15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım.
Smuggled away.
Vurdum vurdum saymadım.
And with that, the first half draws to a close.
Yumruk yedim durmadım. Yere düştüm caymadım. Tek başıma savaştım. Hepsini yerden topladım. 15 kişiye.
He read it well, but still work to do. Well clattered away.
Belalım benim.
Clear foul play, and as a result, a free kick forthcoming.
Belalım benim. Ah şu gönlüme helalim.
Well, that could be his final rebuke, I think, and the referee's making that absolutely exactly what he was thinking.
Darararım, dararım, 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 dararım,
Can they switch to an even higher gear?
dararım.
It has been a dominant performance.
Hatasız kul olmaz.
Lobjanidze.
Ne zaferinden bahsediyorsun sen, savaşla aşkın karıştırmışsın.
That move looked as though it had genuine potential, but it's broken down.
Çık o karanlıktan, siperinden.
Oh, what a perfect ball now. How about this?
Sen beni hep düşman varsaymışsın.
And he might be in here. Well, it's goal after goal after goal.
Sen rekabet iste, ben buna bayılırım.
Just no end to this. A brilliant display.
Apyağın gücünü hafife alma. Ankara gücü gururum vardır sanırım.
Well, when we see this again, it is a wonderful effort. So, but they deserve the plaudits for the fact that they've kept going and going.
İstersen bana ukala ukala de. Onun arabası var. Güzel mi güzel? Şoförü de var. Özel mi özel? Bastı mı gaza? Gider mi gider? Peki ne yok?
Well, after that, a goal kick it'll be.
Maalesef ruhu yok.
Well, that is how to run it. Is this the moment? Well, it's a procession of goals, and surely there's no way they can let this slip now.
Güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın? Döndürür kalbimi çölle.
Absolutely dominant.
Gözünden akan yağmurla döndürür çölleri selle.
Well, don't you love to see this? Perfect attacking football. He dribbles past him as if he isn't there. What a keeper.
Saçımda kopan.
Sheer quality, quality of the shot and certainly quality of the save. Over it comes. Goalkeeper's ball. It was the kind of play you want from your defender. And the referee's whistle. That is the end of the story.
12 maçtır yenilmeyen bir Denizli. Sıradaki rakip kim? Ha! Easy.
What a perfect day for football we've got here.
Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni vuram.
Martin Tyler here with Alan Smith. The football comes from the Turkish Super League. Absolutely looking forward to this one.
Ölüm gitmez zoruma.
Should be a good one. A lot of talk.
Put the corner in the middle. It's a bit overhit, the corner. It's gone past everybody. We've got the highest scoring team taking on the lowest scoring team in the league. On paper, it does seem pretty cut and dried, but it often doesn't work out as simply as that.
Yeah, you would imagine it'd be fairly simple to predict the result here, but
Shots on here. He got in the way.
Here's a little song I wrote.
And in it goes.
You might wanna sing it note for note.
It's broken down, and they'll have to try again.
Don't worry. Be happy.
He's cut it out.
We never laugh, we have some trouble. When you worry, you make it double.
Now Claudemir. And the ball's got away from him.
Don't worry.
A chance to break away now on the counter.
Be happy. Don't worry, be happy now.
Threads it through. Looking to attack the cross in numbers.
Penaltı yok. Nasıl yok?
Teammates furious with him.
O zaman burada da faul yok.
No doubt about that. Free kick. Space to cross the ball now. That is a terrific header. They've got the ball back by that interception. Here's the chance. Oh, off the crossbar and behind for a goal kick.
Fena değil. Var bu çocukta bir şeyler.
Should be a chance. Out in front of goal. We've got a corner here.
Ah!
That
Bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur, dört mumdur, 14 mumdur.
Jonas slipped his man. Looks to shoot. He's blocked the shot well.
Bana bir bilmem neydi lan şarkının ya. Eyvah, eyvah, eyvah. Şutlar geliyor. Perez, Perez.
Return pass. Wants to have a go. He's had a real go.
Oh!
It's a decent effort that, with plenty of sting in it.
Güzel, güzel, güzel. Perez yoklamaya devam ediyor. Müthiş sol ayağıyla.
Yeah.
far away.
Çok güzel. İyi bir ortayla gol gelsin artık.
Trying to stretch the opposition using the wider area.
Harika bir orta.
It's a fine stop.
Ah.
Full stretch from the keeper. Down that side.
Çek Cumhuriyeti maçındaki gibi hata yapmadı. Petr Cech. Aman. Aman tatlar kaçacak gibi. Neyse ki kaçmadı. İlk yarı bitmeden golümüzü izleyelim.
Ronaldo.
Hadi Pereira. Pereira değil, Ferreira'dır onun adı.
Guided the pass through. In with a chance.
He's in the clear. Oh, they got out of jail there.
Puh! Allah belanızı versin.
Well, for that to... He's through. The pressure has told.
Bir mumdur.
Very much in free kick territory.
İndim dereye taş bulamadım.
This foul.
Oh, he's so capable from this distance, Martin.
İndim dereye taş bulamadım. Kendime göre
He is good at these free kicks, and that was nearly another special moment.
kendime göre. Ciddi mod 10. Göremiyorum anasını satayım.
Onazi. Ferreira. He's got possession back for his team. Shreds it through. To bring them level. Gonna try and that is
Ciddi mod nasıl etkili oluyor görüyor musun? 3 değişikliği yaptım mı ben? Yapmışım. Tüh.
puts them level.
Ferreira'yı sevmiyorsunuz. Özellikle Umutcan Pazar. Ferreira ile bir alıp veremediğin var. Alacak meselesi mi, kız meselesi mi bilmiyorum.
On to get some space in a crowded penalty area.
Ama bak adam ne güzel. Gerçi bunu sen de atarsın biliyorum. Sağ ayağın iyidir. Hadi Ahmet kaç abi? Uyuyorsun. Ahmet. Ahmet.
Ferreira
Ahmet. Ahmet. Hadi kalk oğlum.
on the attack here.
Aman.
They could go in front here. They stop. They're looking good when they attack. Pulls it back now. Onazi! Off the keeper, back into play. Well, they managed change of direction infield.
Aa!
Saw that coming and intercepted.
Kafam attı bak yine.
They've worked so hard, the team, to be in front here, and that's been recognised by the supporters.
Akıl mı kalır bu yerde? İnternetteyim, chatteyim.
Yeah, I think they recognised that it has been a really good performance, but still a bit of work to do.
Yazışıyorum bak biriyle. Onu hiç görememiştim. Bir de webcam'ini açtı.
Well, the clock's showing 9 minutes left to play.
Bana bir hareket yaptı.
Marcelo Goian in the centre to get there.
Şak!
It's going to be a throw here.
www.bomba Bir güzel bekler burada. O dudaklar, bal yanaklar.
There's been plenty of warming up going on, and now I think one of the substitutes will be brought into the game.
Gir de bir bak daha neleri var. Sana sana yanarım, yanında oynarım. Tatlı tatlı konuşur, ne istersen yaparım.
Taking on the defenders.
Her gün evde kalırım, sarma sarma sararım.
Couple of teammates up in support. He really hit that cross too hard and it sailed away.
Ellerin ayaklarına masaj yaparım. Derdine derman olurum, sana kurban olurum.
Well, he has cleared the danger. Final whistle.
Sevenlerime çok teşekkür ediyorum. Desteklemek isteyenler Reis yazıp
And that is a win to cherish today.
Oh, most definitely, although they may...
26-30'a gönderebilirler. Şampiyonlar Ligi'nde Bayern Münih'i yenip ya da onunla berabere kalıp gruptan çıkmayı garantilemeye hazır mıyız? Hemen geliyorum. Bizimkisi bir aşk hikayesi.
Yeşil siyah film gibi biraz. Gözyaşı, umut ve itiraz. Bizimkisi roman gibi biraz. Roman gibi. Haydi. Bayern Münih deplasmanı. Damn boy. İsterim bu yar benim olsun.
It comes down to this.
Yalnız bana bana baksın.
3 points will guarantee their place in the knockout stages.
Haydi bakalım.
Stay tuned.
Bayern Münih önemli bir maç.
It's live on EA TV.
Bakalım bu gözlüklere şöyle bir şey yapabiliyor muyum?
And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say.
Şu anda var ya, ayda her şey çözüldü. Aydınlandım şu an.
Derek Ray here. I can't wait for this, Lee.
Şimdi Sivas maçını kazanmak için bazı arkadaşları riske ettik ne yazık ki.
Thanks, Derek. Well, the visitors tonight have got the carrot of qualification to the knockout stages dangling in front of their eyes.
Carbonara'yı yorduk. Ferreira'yı yorduk.
Can they stay focused?
Ferreira'nın yerine Jones oynuyor.
We're just about to find out.
Onazi'yi yorduk. Onun yerine Ozan oynuyor ki Onazi bu senenin en iyisi belki de.
Looking forward to this one.
Bakalım.
Well, here is the Bayern side. Toby Alderweireld plays alongside Lucas Hernandez.
Bayern Münih ilk maçın nasıl öcünü almak istiyordur tahmin edebiliyor musunuz?
And now Lewandowski!
Aman diyeyim. Lewandowski dur reis, daha sahaya yerleşemedi.
And tipping it over the crossbar.
Daha millet sosislisini alıp oturamadı.
Corner opportunity for Bayern.
Bir saniye ya. Kadıköy Cafer Ağa salonunun sosislisinden hiç yediniz mi?
Played into the centre of the box.
Yiyin.
Gets his glove on it.
Cafer Ağa sosislileri. Bunu söylemem için bana 10 lira verdiler. Ricky böyle gidebilir mi sizce?
Already made note of. Here is the scenario for the... And he's made headway. It's opened up for him. A brisk start and a quick goal. Well, the manager would have said, keep it tight at the back and see if you can nick an early goal.
Afiyet olsun.
And they certainly...
Bayern Münih bu kadar kolay gol yememelisin ya. Yani sizinle belki full time tam zamanlı çalışamayabilirim ama ne bileyim hafta sonlarını isterseniz size taktik hazırlayarak geçirebilirim.
Well, look at it again. I do question the defenders, but let's give credit to him. What a wonderful solo effort.
Ya da transfer, scoutluk yapabilirim.
And he still has the presence of mind to finish it off.
Ücretsiz ha.
What a brilliant solo goal.
Zaten para kazanamayacaksınız bu sene. O ücretsiz olsun bari.
1-0 then.
Güzel. Fena başlamadı. Yani Bayern Münih tabii bize kafa tutmasını beklemiyoruz ama biraz daha ben açıkçası mukavemet beklemiştim.
Hernandez. Alex Sandro now.
Mukavemet de okuldaki en zor dersimdi aslında.
Perisic.
16 senede geçtim.
Alex Sandro.
Bir tane daha gol geliyor.
Oh, a nice looking pass.
Ricky Jade'i bunlar nasıl tutacak? Hiç çalışmadınız mı oğlum Ricky Jade'i?
And now waiting to pounce.
Ricky Jade Jones bu.
Surely.
Adamın aklını alır. 12 dakikada fişini çeker adamın.
Able to stay with him.
Fişini çeker böyle.
And he's having a field day.
Ricky Jade Jones.
Well, they're currently waiting.
Aa! Güzel güzel, gayet güzel. Offside yok mu?
It's a weighted pass.
Goretzka seneye bizde.
It looked as though he might have been onside, but he was not so sure.
Sözleşmesi bitiyor. Onunla görüşmelere başladık. Oo, basmış adam.
I'd like to see that again.
Aman. Hadi hadi yürü bakayım. Gol at. Sol bek ne demekmiş göster. Öyle bir yere attın ki topu.
Cut out beautifully by Alderweireld.
Öyle bir yerdeyim ki ne karanfil ne kurbağa.
It did look as though it was rather a fruitful avenue, but nothing doing.
Bir yanım mavi yosun dalgalanır sularda.
Jones.
Straight down the throat of the opposition.
Dostum, dostum, güzel dostum. Bu ne beter çizgidir bu.
Taken away by Alderweireld.
Bu ne çıldırtan denge.
Goretzka.
Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe.
Alexandro now. Lewandowski. Leon Goretzka. Willian. A very good tackle. Jones. Running towards goal. It has to be, surely. What an important piece of defending.
Göt kalkması.
Clearing the lines, and so it will be a corner now. He's driven in the corner. A punch-happy goalkeeper.
Bu ne çıldırtan denge.
Danger averted.
Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe.
Ball's gone.
Leonidas, senin orada ne işin var kanka? Bunu kaç kere konuştuk seninle.
Grimaldo.
Bak hala hamle yapıyorsun ya.
Here is Willian.
Yok abi, akıllanmıyor adam.
Perisic.
Bir garezi var Bayern Münih'e ama çözemedim.
Ivan Perisic. Tolisso. Good use of the ball, but can they trouble the defence?
Bekledim de gelmedin, hiç mi beni sevmedin?
Grimaldo with it. And teammates to play it to.
Gözyaşımı silmedin, hiç mi beni sevmedin?
Tolisso. Grimaldo. Grimaldo.
Ne oldu lan? Pas verecek boşluk mu bulamıyorsunuz yoksa?
Can they put it away?
Söyle, söyle, hiç mi beni sevmedin?
Well, the pass not finding its target. Goretzka.
Aman, aman Nübel.
It's got to be! Not the easiest of situations for the keeper.
Ay dur.
It will be a Bayern corner. He could pick out a teammate.
Woo! Abdülhak'ta beller.
Kimmich. Just drifted into the illegal position.
<laughs> Salaklar.
Off.
They keep delivering the sucker punch.
Delice bir sevda, delice bir tutku bu.
A great advert for low possession, counter-attacking football.
İçinde sancısı, yüreğinde Denizli sevdasından bahsediyorum.
It's really working.
Jones.
Yüreğinde korkusu, öylesi sardı ki bu hırçın sevda beni.
And that was a very fine read.
Yapamam, kaçamam, kapalı kaçış yolu.
Kimmich. Now Willian.
Kurudu dudaklar,
Leon Goretzka. Here is Joshua Kimmich.
çorak çöle döndü.
Acres of space afforded by.
Bekledim gelmedin. Göt tutulacak şimdi. Bekledim gün döndü.
They've regained possession. Scoreline.
Sen de alıp başını gitme ne olursun isimli şarkıyı söyleyecektim ama vazgeçtim.
Lee, your overall thoughts on their current situation?
Well, Bayern.
Woo! Woo!
Not what he was intending. Bad pass.
Denizli Spor, şanlı Denizli.
Tolisso. Well, you always want to stamp your ticket for the knockout stages as early. If result this Champions League group stage meeting is underway.
Al gole gidiyor. İyi izleyin aga işte bak.
An awful Lot of green space to run into.
Kardeşim bir saniye gol atacağım. Bir saniye ya. Tamam peki. Peki atmıyorum tamam.
Element of risk there. Weighted pass.
Çok güzel şarkı geldi aklıma.
Well, he did his best to remain onside, but just failed.
Yeah, it was close.
Of çok güzel şarkı geldi aklıma, dur.
It was close, but that's all it needs to be, close.
55. Dakikada söyleyeceğim.
He was offside.
Bekleyemedim 55. Çok güzel şarkı.
Bayern enjoying the bulk of possession here, but after that, it's been disappointing.
Duvardaki resminle avunur gönlüm.
I'd like to see them use those wide areas around the defence, get round
Daha dün yanımdaydın, şimdi neredesin? Ne çabuk unutuldu, nerede o sözün? Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin. Ne güzel de duruyor resmin duvarda. Sanki bana gel diyor çok uzaklarda.
them, I suppose,
Önce sakin. Ne güzel de duruyor resmin duvarda.
trying to go through the middle.
Sanki bana gel diyor çok uzaklarda.
Ozan Tufan.
Şarkıdaki yumuşaklığa bak şimdi bak. Soruyorum seni ben bütün kuşlara.
Oh, goodness, he was right on top of the situation to get the ball back for his team.
Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin.
Alexsandro.
Soruyorum seni ben bütün kuşlara.
It's all about translating threats into goals.
Belli ki dönülmeyen uzak yerdesin.
By no means on his own here.
Ram dam dam dararararam, ray day ray dorarirarum,
Alexsandro. Alexsandro now. Tolisso. Now Perisic.
Ya bırak artistliklerini bırak. Apa var orada.
And he's taken it away. Appiah. And that was a
Ricky Jake Jones işe yaramaz hale gelmiş. Ferreira'yı alıp artık vurucu. Vurucu tim. Up bir açık. Carbonero gir.
very fine read.
Bayan çok kötüsün be abi.
This could be an interesting avenue.
Umarım finalde tekrar karşılaşırız ya. Şşş.
Goalkeeper got to it.
Biri gelsin bakayım. Al kardeşim.
Going short.
Gole bak beyler. Beyler golü izleyin.
He's got to score. Well, it's a procession of goals. And surely there's no way they can let this slip now. Absolutely dominant.
Şu anda Alman polisler Denizlispor taraftarına tribünde onların olduğu yere doğru biber gazıyla müdahale ediyor.
Leon Goretzka. Kimmich with it.
Tabii ki Alman rejisi göstermiyor şu anda.
Alexsandro now.
İnanılmaz dış güçler yine. Lewandowski öyle bir çıktı ki oyundan. Futboldan çıktı yani. Ben sana söyleyeyim, son maçıdır bu onun.
Well, let's make no bones About it. This is a thorough thrashing.
Yarın yokmuşçasına oyundan çıktı herif.
They've been poor tonight.
Ya üzülmeyin beyler. Benfica'yı falan yenersiniz ya.
They've really let their standards drop.
Şşş.
Back to the drawing board, I'm afraid.
Siz kimsiniz Denizlispor'u yenmeye? Şşş.
Going to be a...
Abi bu oyun en güzel böyle kafan rahatken, keyifliyken oynanıyor.
Tolisso.
Ben sana söyleyeyim.
Now Lukaku. Is this the moment? And there it is.
3 golü boşuna mı attık?
A goal that teamwork might be the key.
Lewandowski'yi çıkarıp Lukaku'yu alabilen bir takım bu ya. Aha. <laughs> Çok güzel pas kanka. Lens mi? Artık Bayern Münih'i asist yaptıracak konuma da geldik.
Space on the flank. Can he take the chance? The goal isn't going in for them. I don't think they're going to throw this away now.
Takla at bir şey yap.
Absolutely omnipotent.
Deplasmanda 4 gol. Bayern Münih'e 2 maçta 10 gol bıraktı kalelerine.
Well, when you come to a game, you see comfortable position because...
Oh! Gruptan çıkmayı garantiledi Denizli Spor.
And now Lewandowski!
Lewandowski şunu atsa sinirlenip 5 atardık.
Kurz nach dem Abpfiff Bayern sehen.
Ich danke nicht nicht. Scheiße! Kasımpaşa Recep Tayyip Erdoğan Reis Stadyumu'ndan herkese merhabalar.
Hello everyone, the weather forecasters promised us a very pleasant day for football, and that's exactly what we've got.
Bugün orta sahada 57 ortalamalı Pinto.
I'm Derek Ray. With me for commentary is Lee Dixon, and what we have coming up for you is live action from the Turkish Superliga.
Bilenler bilir, altyapıdan çıkardığımız ilk oyuncu ve bunun dışında kiralık olarak kadromuza yeşil siyahlı renklere kattığımız Muhammed Kiprit'in ilk maçı.
This should be high-intensity stuff, Lee.
Sonumuz hayır olsun.
Well,
Hayır olmadı. Bölüm bu kadar yani.